Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu ara hep sosyal medyada dolaşıyor ya. Ya işte üzerimdekini çok sormuşsunuz. İşte DM'den çok mesaj gelmiş. Bana gerçekten çok soruyorlar. Neyi soruyorlar? Filiz, bu enerjini nasıl koruyorsun? Bu pozitifliğini nasıl koruyorsun? Hep seni neşeli görüyoruz. Hep yüksek modlardasın. Bunu nasıl yapıyorsun? Diye soruyorlar. Evet, gerçekten soruyorlar. <laughs> Evet, ben de bu videoda onlara cevap vermek istedim. Neler yapıyorum frekansımı yükseltmek için? Bakın bunlar yılların birikimi, öğrendiğim her şeyi burada aklıma geldiği kadarıyla, elbette ki daha vardır ama hatırlayabildiğim kadarıyla ihtiyacı olanların işini görecek kadar çok madde sıraladım. Her şey içeride başlıyor. Yani her şey kafamızın içinde başlıyor. O yüzden kesinlikle olumlu düşüneceğiz ve negatif insanlardan uzak duracağız. Ağlama duvarı değiliz ki. Elbette ki insanlarla ilişkilerimizde zor zamanlarında destek vereceğiz insanlara, dostlarımıza, sevdiklerimize. Bizim de zor zamanlarımız olacak, onlarla paylaşacağız. Söylemek istediğim bu değil ama çevrenizde illaki vardır. Açar sürekli kendi başına gelen negatif şeyleri anlatır, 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 rahatlar. Hop, enerji vampiri diyoruz onlara. Doğal olarak çevremizde bu gibi insanları çok barındırmıyoruz ve her şeye kötü tarafından bakan insanlar. Dedikodudan gerçekten uzak duruyoruz. Çünkü evrensel yasaların içerisinde en önemli olan kendi alanımızda meşgul olmamız. Başka insanların alanına girmememiz, parlayamayız. O yüzden dedikodudan uzak duruyoruz. Onun dışında kesinlikle fiziksel olarak ne yaptığımız bizim frekans alanımızı da %100 etkileyen bir şey. Bedenimizi sağlıklı tutuyoruz. Öncelikle bu bedenimizi sağlıklı tutuyoruz ki bizim auramız da güçlü olsun. Nasıl beslendiğimiz çok önemli. Yapabiliyorsanız hayvansal gıdalardan uzak durmak aslında. Ben yapamıyorum. Ama o zaman mümkün olan en aza indirgemek. Onun dışında bedensel faaliyetler, hareketli olmamız çok önemli. Uzun yürüyüşler en önemlisi. Takın kulaklığınızı, açın müziğinizi, bir 9-10 kilometre yürüyün. Hem düşünün hem dolaşımınız çalışsın. Her şey, bütün sistemleriniz uyum içerisinde çalışsın. Ve ter attıran sporlar %100 çok etkili. Hem salgılanan hormonlarımız açısından hem vücudumuzdaki su dengemiz açısından. Onun dışında yoga pozları elbette. <laughs> Ya yeter diyecekler. Yeter yogadan bahsetme artık diye. Ama gerçekten elbette ki zaten bunlar uzun kadim bilgiler. Yani çok uzun yıllara dayanan bir kültür, bir bilgi yığını. Çakralarla ilgili özel belli enerjileri tetikleyici duruşlarla yoga pozları yine frekansımızı yükseltmek için çok değerli. Elbette.
Toprakla temas etmek bizim bütün üzerimizdeki negatif enerjiyi alacaktır. En az haftada bir tuzlu suyla yıkanmayı hem seviyorum hem enerjim nötrleşiyor. Haftada bir mutlaka sirkeli su, tuzlu su, hem saçınızı da parlatır sirkeli su hem de bütün negatif enerjiyi alıp götürür. Sonrasında doğal taşlardan faydalanıyorum. Salonda ya da üzerimde işinin ehli biriyle çalıştığınızda sizin neye ihtiyacınız varsa hem kendi haritanıza bakarak ya da bedeninizin neye ihtiyacı olduğu yönünde size gereken bilgi desteğini verecektir. Siz de ya üzerinizde ya evinizde bu taşları bulundurun. Aromaterapi yağları, gül yağı, gül esansı, lavanta yağı, bunlar bir de frekansları en yüksek olan yağlar. Özellikle gül 320 Hz olması lazım. Son derece güçlü, son derece bizi yükseltecek bir frekans. Mümkün mertebe meditasyon esnasında dua ederken bileklerimi, avuç içi çakralarıma sürüyorum. Ve gün içerisinde de o frekans size çok tatlı gelecektir. Deneyin. Evde yalnızken yine günde yarım saat falan açmaya çalışıyorum. 528 Hz evrensel sevgi ve şifa frekansı yine çok çok iyi geliyor bence. Bir defa bilinçaltınıza, zihninize o dalgalar siz isteseniz de istemeseniz de sizi başka bir frekansa götürüyor yani. Denenmiş bilgi orada duruyor. Neden kullanmayalım? Meditasyon yapmak, içinize dönmek. En önemli şey aslında kendi içimiz, kendi içimizde neler oldu. O yüzden bir 30 dakikalık, yapamıyorsanız 15'er dakikalık meditasyonlar yine içinize dönmenizi ve negatif olandan arınmanızı, pure enerjiye dönmenizi sağlayacaktır. Ben duaların gücüne çok çok inanıyorum ve bu konuda atomu parçalarcasına ön yargıları parçalayabilirim. Çok ciddi bir bilgi birikimim var. Çünkü çok seviyorum. Hani çok sevdiğiniz şeyde 10.000 saat kuralı vardır. 10.000 saatinizi bir şeyle harcarsanız o konuda uzmanlaşırsınız diye. Dualar ve esmalar benim için öyle. Esmalarla çalışmak son derece sizin enerji alanınızı güçlendiriyor. Bir duvar yapıyor yani. Bakar beğenir, bakar nefret eder. Bütün bunlar hepsi auramızı kirlendiren şeyler, auramızı zayıflatan şeyler. Ancak bu şeylerden destek alarak auramızı bir duvar gibi güçlü o insanlara karşı koruyabiliriz. Burada önemli olan şey Allah'ın bu mukaddes 99 isminin Anlamlarının sürekli tekrarla birlikte sizin kendi enerji alanınızda bu enerjileri uyandırmanız söz konusu. O kadar müthiş ki, o kadar derin ve yüksek frekansta anlamları var ki dilinizden düşürmediğiniz zaman zaten siz hep buralardasınız, yani buraya inemezsiniz. Öyle bir şey yok. Sadece anlık düşebilirsiniz, anlık. Hemen tekrar çıkartırsınız kendinizi buraya. Bunlar bize verilmiş gerçekten bu evrensel yasaların anahtarları. Belki dünyanın sırrının anahtarları. Benim için öyle en azından. O yüzden esmalarla da auranızı güçlendirebilirsiniz, frekansınızı yükseltebilirsiniz. Olumlamalar. Olumlamaları ben 108 kere tekrarlıyorum. Şimdi neden 108 kere <laughs> bilmiyorum diyormuşum. Bu Uzak Doğu felsefesindeki mantraları bilirsiniz ki en az, yani içinizde bilenler vardır, en az 108 defa tekrarlanmasını söylemişler ki en az. Ben de olumlamaları 108 kere tekrarlıyorum. Mutlaka o kültürün içerisinde bu işe hakim olan insanların bunu söylemesinde bir sebep vardır. Hoşuma da gidiyor. Siz de deneyebilirsiniz. Tohum ekmek eve bereket getirir zaten. Ne ekebiliyorsanız nane, fesleğen, maydanoz, yeni aylarda güzel tohumlarınızı ekin. Onlar evinizin içerisinde yeşersin, evinizin frekansını yükseltsin. Canlı çiçek bulundurun evinizde. Aloe vera olur, narenciye ağaçları olur, limon, portakal, krasula olur. Bunlar çok yüksek enerjili bitkiler ve evinizin bereket enerjisini özellikle yükselten bitkiler. Kaktüs olur. Bunlar ilk aklıma gelenler. Onun dışında yaratım panosundan zaten bahsetmiştim daha önceki bir videoda. Yaratım panosunun evinizin bir köşesinde bulunması ve onun üzerinde de bir takım şans, bereket sembollerinin olması yine sizin evinizin ve kendinizin frekansını yükseltecek. Sokak hayvanlarını beslemek. Evet, sokak hayvanlarını beslemek, ister bir kuru mama alın, sokak sokak dolaşın. Benim yerim müsait, ben güvercin ve kumru besliyorum. Yaklaşık 3 senedir falan besliyorum. Artık böyle yumurtalarım oluyor, onlar büyüyor, onları uğurluyorum, uçmayı öğreniyorlar, gidiyorlar. Muhtemelen onlar geri geliyor, burada böyle biri var diye. Onlar yumurtalarını buraya bırakıyor. Burada bir döngü yaşıyoruz. Her gün düzenli olarak onlara buğday veriyorum. Bir iki avuç ve onların bir buğday kovası var. O kovanın içerisine de bir çocukluk fotoğrafımı koydum. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz eğer buğdayla besleyecek olursanız. Çünkü çocukluk fotoğrafınız sizin pure enerjiniz. En saf, en yüksek frekanslı enerjiniz.
Ve siz dışarıda olan sisteme hiçbir karşılık beklemeden destek olduğunuz zaman, o yavruların karnını doyurduğunuz zaman, onlara rızık verdiğiniz zaman o enerji mutlaka size dönecektir. Ve orada o sizin en yüksek frekanslı enerjinizi geri dönüş yapsın gibi. Evime gelen misafirler için biraz enteresan oluyor. Bu buğday kovasının içinde neden fotoğrafım var diye. <laughs> Ben inanıyorum yani. Onun dışında bakın bu bebekler. Bunlar evde besleyin ya. Evde hayvan sahiplenin, hayvan besleyin. Kedi olur, köpek olur, artık neyi bulursanız tavşan olur. Onların sevgisi evinizde olsun, evinizin enerjisini korur, sizin tüm negatif enerjinizi temizler. Sonrasında yazmak. Yazmak çok çok önemli. Bir şeyi düşünceden alıyorsunuz ve somutlaştırıyorsunuz. Yani bir hem element değişikliği oluyor hem de artık o görünebilir bir hal alıyor. Gerçeğe bir adım kendiniz yaklaştırmış oluyorsunuz istediğiniz şeyleri. O yüzden hedeflerinizi aylık, yıllık, hep alt planlar şeklinde ben yeni yıla girerken yazarım. Onları aylara bölerim. Aylık neler yapacağımı yine küçük küçük hedefler halinde yazarım ve her yaptığımın yanına bir tik atarım. O da insanı yapmış olmanın verdiği bir pozitiflik getiriyor hem de siz bir şey yazdığınız zaman zihniniz rahatlıyor. Artık ben bunu tutmak zorunda değilim diye zihninizde de yer açıyorsunuz. Bu da otomatikman zaten yine sizin frekansınızı yükselten bir şey. Ne kadar yorarsanız, ne kadar hor kullanırsanız enerjiniz ve frekansınız o kadar düşer. Peki ara ara frekansım, enerjim düşmüyor mu birdenbire? Evet, o kenafir gözlüler yok mu? Kesinlikle bazen düşüyor birdenbire. O zaman ne yapıyorum? Evdeki her şey, her şey ama dip köşe sirkeli su ve tuzlu suyla siliniyor. Özellikle evdeki aynalar. Onun dışında <laughs> biraz komik gelebilir ama camın köşesine bir tanesine bile koysanız yeter. Ayna koyuyoruz. Bu dışarıdan gelen negatif enerjiyi aynayla dışarıya yansıtıyorum. Geldiği yere geri gönderiyorum. Belki evet gülebilirsiniz. Ayna bunu elbette yapmayacak. Ama benim bilinçaltım buna inandığı için benim zihnim bunu yapacak. Benim zihnim bu evi koruyacak. Ve orada ayna olduğu için aynen o gelen kötü enerjiyi olduğu gibi gelen yere geri gönderecek. Çünkü insan zihni her şeyi yapabilir. Batıl inançların çoğu aslında zaten bilinçaltına temas etmeye çalışan öğretilerdir. Çörek otları koyuyorum odaların köşelerinde. Bunu da bir yerde okumuşum. Çörek otu bütün negatif enerjiyi emer diye. Neden olmasın dedim. <laughs> Yani çörek otunun her şeye şifası olduğuna göre buna da vardır diye. Odaların köşelerine çörek otu da koyuyorum. Sonra tütsü. Artık o an neye ihtiyacınız varsa evde Arınmaya ihtiyacınız varsa ada çayı, harekete ihtiyacınız varsa tarçın, şansa ihtiyacınız varsa defne yaprağı falan bla bla, bunları zaten araştırırsanız bulursunuz. Evde her daim tütsü, o enerji hem ateş enerjisidir, hareket enerjisidir, hem de negatif enerji kovup frekansınızı yükseltmek için faydalanabilirsiniz. Mumlar kesinlikle ve ne niyetle yakıyorsanız o renkte mumlar lütfen. Eğer manevi bir enerji istiyorsanız o anda beyaz, romantik bir enerji istiyorsanız kırmızı, mental enerjiler istiyorsanız mavi, yeşil mumlar gibi renklere özel. Tamam oğlum, tamam oğlum. Mumlardan faydalanıyoruz yine frekansımızı yükseltmek için. Evde kullanmadığınız bozuk, kırık hiçbir şey barındırmıyorsunuz. Hani bazen kıyamadığınız hatırası mı var? Atın. Evinizde o enerji bloke olmasın. Ya da işte gardıropta artık kullanmadığınız, bakmışsınız bir senedir, 2 senedir giymemişsiniz. Artık vazgeçin ondan. Başka bir yere gitsin. Başka bir enerjiye dönüşsün. Başka biri onu severek giysin. O bir teşekkür enerjisi göndersin size. Sizin bereketiniz artsın. Sosyal medyada, internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Yatağın köşesine, dibine koyduğunuz bir bardak suyla 21 gün sürdürdüğünüz bir ritüel var. Himalaya tuzu, sirke. Bunu da yine enerjimin düştüğünü hissettiğim zamanlarda sirke, tuz başucuma koyarak 21 gün boyunca da bunu sürekli tazeleyerek yine negatif enerjiden kurtulmaya çalışıyorum. Başka bir şey unuttum mu diye bakıyorum. Evet, yok, unutmadım. Ah, en önemlisi ve aslında bu videoyu da çekme sebebim bile denilebilir. Bilgiyi, şifayı paylaşın. Ya daha önceden bir şeyler bana iyi geldiğinde bunun bir tılsım olduğunu düşünüp kendime saklardım. Yani bu bana iyi geliyor, ne kadar güzel falan gibi. Halbuki ne kadar bencilce bir yaklaşım. İşte insan her geçen gün gelişiyor, kendini yeniliyor. Büyümemizin güzel tarafı da bu sanırım. Eksiklerimizi, yanlışlarımızı da görmek. Bana iyi geldiği zaman mutlaka bunu paylaşırım. Paylaşmak çok önemli. Ya bu bana iyi geliyor. Sen de bunu dene. Belki sana da iyi gelir. Sana eğer iyi gelirse sen bana küçücük ondan duydum ve bana iyi geldi ne güzel diye bana bir enerji gönderirsen benim enerjim çok daha fazla parlar zaten. Ama ben bunu karşılık beklemeden yapıyor olmam lazım. O yüzden siz de bir şey iyi geldiğinde bunu insanlarla paylaşın. Belki gerçekten o esnada buna ihtiyacı olan biri vardır ve o insana ışık olursunuz. İnşallah anlattığım şeyler izleyen birine iyi gelir ve bana ne kadar güzel çekmiş bu videoyu, iyi ki der.
Diyorum ve hoşça kalın diyorum. Güzel enerjilerle hepimizin frekansı yüksek olsun. Hepimiz parlayalım inşallah. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Değil mi oğlum? Hoşça kalın.